Kalk. Çok hızlı kesiliyor ya böyle bir insan.
Evet, yarıda.
Furkan Ars. Here's Furkan.
Helal.
Hadi.
Aa, oo, hey. Öldü adam ya.
Topa değildi ya hocam.
This is
Topa değildi.
Hocam.
Topa değildi hocam.
This could be huge. Is he round
Helal helal Hadi.
Helal lan. Helal olsun lan. Sakin.
for Palacio? Can he go up and score? It looks like it.
Ay! Bravo, bravo, bravo. Hadi Ares'im.
Absolutely.
Ya bunu biliyoruz. Asıl yirminci dakikadan sonrası başlıyor ama belki erken bir startla moral bozabiliriz.
Hadi be. Hadi.
Hadi be.
Moral bozabiliriz.
Great goalkeeper. You can see why. But a fairly tame effort in the end.
Hadi be. Hadi be.
Aldın onu, aldın onu.
Hadi be.
Hadi bas.
Hadi lan.
Hadi bas.
Yazdın onu be.
Round the keeper he goes. Still Suarez.
Vur. Şut. Aman diyeyim.
Well in there by Guti, who's lost out.
Ya.
Çok iyi, çok iyi.
Çok güzel, çok iyi.
Supping a uh, can of Red Bull, one of our partners here at uh, Kings World Cup Nations. It's not only given me a lift in terms of a bit more energy, but it's absolutely delicious.
Oo.
It's been years since I had a Red Bull, Thomas. I think I'm a bit worried.
Why has it been years? You should be on a regular.
<laughs> I'm a bit worried I'm going to be drinking two or three cans uh, per broadcast. Shout out to Jimena as well for delivering the goods just a few short minutes ago.
Yeah, muchas gracias to uh, Ines and of course Astrid and everybody else uh, behind the scenes that does a great job here for the uh, Kings League and
Of. <laughs> Ne beklediniz be? Yapacaklar değil.
Heavily referenced in the lead up to the match. Uh,
Hadi.
Oy! Ulan lan, ulan lan.
lovely little
Ucundan gitti be.
Bak bunun şu özgüven düştü, özgüven düştü onun, düştü.
Harbi çok iyiydi. Harbi çok iyiydi.
Rahatta kal.
as well, which I enjoyed. My other, it's almost a little bit like um, Trent Alexander-Arnold.
Yok yok geçmez o ya.
Yedik onu, yedik. Çiğ. Yedin, yedin, helal.
Hop bak gay- gayet soğukkanlı, gayet pro.
Çok güzel. Hadi bu ya, bu hadi.
Bas baba şimdi.
Trent Alexander-Arnold
Hop! Çok güzel.
Aldın onu.
Aldın onu, attın sağ kanada.
bombing up the pitch and
Çok.
Aa,
Abi reis.
Oo! Öyle kalkmaz.
oo! Böyle bir şey yok baba.
spotted by his teammates as we go towards that eighteen minute mark. This is the beauty of the Kings League, Patrick. You might
Öyle
Hadi o yap o
goal
şey olur mu ya?
ha.
goal, but we're going to have to shake up.
Öyle şey olur mu ya? Kaç defa diyeceğim ya? <laughs>
That had you off your feet. You were jumping up and down there in anticipation of the first goal. Got the goalkeeper.
Bizim kale, kaleci yok şu an bizde.
Now, they can't go beyond that offside line, and they Haven't done here.
Helal
İşte bu be!
be! Bu, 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 bu!
İşte bu be! İşte bu!
But the strategy pays off.
İşte bu be! Oğlum bak bundan sonra açılırız işte.
Oh be!
Bundan sonra açılırız.
Hadi ya!
Sealed with a kiss as well by the men in red.
Bundan sonra açılırız aslanlar be.
Hadi
Oh rahatladım bir tane.
Was a smart move, and now the keeper does come back on.
Gir lan gir çabuk gir. Bari saç kontrolü yapayım yani başka bir çare yok ki. Çok iyiler şu an bu arada. Bir de alkış alalım.
Vallahi harbiden heyecanlıyım şu an ya.
Bir alkış alalım. Bir alkış alalım. Harcanla başla oynuyorlar bu arada.
Alkışlar devam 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 haydi.
Devam. Bozmayın böyle devam. <laughs>
A little bit away from your opponents, unless you just try and take a risk and weather that storm and see if you can hang on.
Oh, this is Enzo
Çok güzel.
Güzel geçin. Hadi be!
plays got all the way through.
Çok güzel.
Vur lan! Vur lan!
Bastın.
Finish.
Vur!
Ay aradan giriyordu be.
Post. So unlucky there from Bakhtiari after the excellent work from his teammate in the build-up
Hadi Bıldırcın. Var senin güzel şutların.
Aç!
play.
Roşita!
And they will
Vur!
Ay.
Ya ucundan ya!
Tino Mena is a fabulous goalkeeper, and he's just shown again.
Vallahi öyle oluyor. Aman diyeyim.
Worth a go there, easy again.
Yok. Bunlar bizim kaleci için basit.
I mean,
Görürler görürler alkışlayın hadi beyler!
Bizim, bizim kaleci için basit.
certainly outperformed Oktay Kazan, but
Hadi bakalım. Haydi ayağa kalkın hadi.
here we go then. Soter opens up the angle and still
Hadi.
Oy!
İşte bu be! İşte bu!
Çok iyi goldü be.
İşte bu be!
Çok iyi goldü be.
there from the Turkish keeper.
İşte bu be.
Bu be hadi ya!
Soter makes it a two-goal lead for the Turks.
Hadi!
Çok rahat attı lan. Çok rahat attı ya.
He is captain fantastic.
Gördü baktı burada amına.
A two.
four two up. We've seen Colombia. They played the Joker, I believe, Thomas, which was the penalty, which they've taken.
They chose the penalty.
But they have it in hand.
Ha, bu penaltı kullanacak.
The presidential penalty, as I say that, Colombia looking to make it three straight scores.
Penaltı penaltı geliyor. Hadi atamazsın be.
<laughs> And what a turnaround in momentum.
Kaç tane özellik kullanıyor bunlar? Ne oluyor ya?
They went from trailing two nil to cutting it to two one, equalising it two each.
O ayakkabılarla çok zor. Dışarı gider abi o top.
And now,
Hadi be kale be hadi be!
O, o ayakkabılarla dışarı gider o top.
Hadi be!
Can he score?
Helal helal be!
İşte bu!
İşte bu helal be!
Bu!
Hadi!
Bu! Bu!
Hadi be!
We can't believe it.
Bayılacağım şimdi be!
speak for yourself. Oktay Kazan, equal to the
Morallerini bozduk şimdi. O bakışlar yetti onlara.
Süper oldu.
effort, and Turkey have stemmed the tide in the nick of time.
O be!
But just shows.
Ay dur hep unutuyorum şunu ya.
Of casting here, and what a huge privilege it is to be here at Vismara in Milan.
Kaç üç. Atarsın. Biz atalım hadi ne olur ya.
Biz atacağız, biz atacağız, biz atacağız, biz atacağız.
Hadi beyler ya.
Hadi. Hadi çek.
Hadi çek. Hadi.
Hep beraber. Ver enerjiyi oraya.
All over the globe
Hadi beyler ya. Hadi ya.
Çok seri de bitebilir bu.
in recent years, last two years or so.
Çok seri koyabiliriz.
Turkey trying to get first to the ball, and Colombia win the back here, and they're in possession.
Bir anda.
But this is my first taste
Aman diyeyim.
Hayır.
of golden goal, and it's uh, immediately we get an insight into what the approach might be.
Wow. <laughs> Wow. Ellere var da bize yok mu?
Colombia with the corner. I was wondering, do the teams play it? So they're through to the quarterfinals.
Bu takım da çok iyiydi. İspanya da çok iyi.
They don't have to play again. Turkey will be through to the last chance section, and Thomas will recap the rest of the bracket.
Ya yapacak bir şey yok. Ellerine, emeklerine, ayaklarına sağlık. Çok güzel top oynadılar. Çok çekişmeli bir maçtı. Yani
Absolutely. So, Turkey do have another opportunity.
İspanya.
They will be taking on
Bizimkileri tebrik edelim.
Ben beyler bizim takım ben inanıyorum ya.
but at the moment, the headlines Limelight is all on Colombia and their keeper as well.
Bravo.
Camilo take the M V P prize, richly deserved.
Her iki takıma da. Ama başta bizimkilere.
But it's at the other end where his teammates did the damage, coming from behind to stun Turkey,
Sting toplanın gelin. Dava meselesi bu artık. Öyle bir iş miş yok. İşi mişi bırakın, toplanmamız lazım burada.
Şu stadı doldurun lan!
who appeared to be well on the way
Yıkalım
Harbiden ağır
to win
orayı artık!
yemekler. Gidin artık oraya
and making
<laughs>
ya.
back-to-back wins, joining the likes of Argentina and Brazil already in the final eight.
Otobüs otobüs kalkmıyor. Şuradan İstanbul'dan bir gönderip bir kafile ya. Davullarla zurnalarla.
Emin'in bunu organize etmesi lazım orada.
Instead, it's gonna be Colombia. And there, the Colombia streamers, the Colombia presence also joining in with the